Herkese merhabalar. Evet, hayatımda ilk defa sıralı maçta, daha doğrusu kulüp hariç bir maçta, tabii ki sıralı maçta yani Uranüs oynayacağım. Ee, destek amblemiyle girdim ve alev atışı aldım. Biraz gıcık etme şeyleri geldi abi bana. İşte dün saat akşam on ikide yatmışım, tamam mı? Sabah altı buçukta kalktım. Sonra tekrar yedi buçukta geri yattım. Bir de bir on buçukta tekrar kalktım. Bugün dokuz on saat uyumuşum. Belki de aylar sonra ilk defa bu kadar fazla uyudum. Şu an var ya, fişek gibiyim yani.
Welcome to Mobile Legends!
Şu an böyle saldırasım var her tarafa. O derece yani. Şimdi baskından, baskın alacağız, onu yapacak bir şey yok. Ee, ayakkabıyı iki A D C'leri var. Zırh ayakkabısı yapacağız. Normalde A P'de kasacaktım ama çok çok sal-, şey saldırıları var ya. üç tane hasarlar. O sıkıntı. Keşke midden başlasaydık ya. Meta artık o yönde dönüyor. Mid, mid lane buff alıyor abi. Siz de yapabilirsiniz bunu bu arada. Ee, middeki adam buff alırken biz gidip oradan başlıyoruz. Hem fight dönürse diye, dönerse diye orada tetikte oluyoruz. Hem de buff'ları çalmıyorlar. Çalamıyorlar daha doğrusu. Güzel. Vula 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 aldı. Bir tane daha vursaydı kullanırdım onu ama. Gitmiş. Kanka bununla, bununla uğraşalım ya. Vur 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 vur. Vur buna. Yeni kostümünden hiç bahsetmedim lan. Aslında video onun için çekiyorum zaten. Hiç söylemedim ama kostümünü. Oğlum kuleyi aldık lan. <laughs> Harbi kuleyi aldık. Biraz kolay oldu ama. Şunu da alalım. Öldü ya. Ölmeseydi iyiydi. Yengeci ulti attı. Vellete. Kanka ben oraya gelemem bak. Şunu alsana. Alo. Görmüyor ki. Kör gözüne. Ha, şimdi başlayacağım ya. Bekir. Ee, şimdi kitapla mı başlasam yoksa bu kadar A D C varken bir savunmaya mı gitsek? Ne yapsak bilemedim. Hero'nun tam açıklamalarını bile bilmiyorum ya. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Ama şeyden başlayacağım. Bakayım bir. Bir saniye. Aynen kitap kasacağım abi. Kitap kasacağım. Mükemmel bekleme süresi var içeride. Geliyorum.
Bana niye atıyorsun oğlum? Ben ne yaptım sana? Güzel. Red buff'ı var. Böyle müptezel bir çar yapmışlar ki giriyorsun babacım, içlerinde duruyorsun. Canın sıkılınca da çıkıyorsun. Nasıl can yeniliyorum ama. Alın kanka kaplumbağayı. Kaplumbağayı alsanız alo. Bunu sal. Sal bunu. Teşekkürler. Nereye gidelim? Onlar zaten kaplumbağayı alırlar. Kaplumbağanın orada böyle beklemeye gerek yok. Şu. Girebilir miyiz oraya emin değilim. Beni atar bak şimdi. Adamsın. Hayır, on on on. <laughs> Valeri baba neler yapıyorsun? <laughs> Oğlum çok iyi komboladı. Dördümüz birden gittik lan. Neyse sıkıntı yok. <laughs> Destek ambleminden erken doğmaya falan verdim orada. Erken doğuyorum. Geldim oraya. Kes bunu. Devamı nerede? Çarpını attı. Bunların hepsi çarp almış A D C'ler lan. Ne ayak bunlar? Bunlar nasıl kurtulacaklar? Fight'larda falan. Atsın W'sunu da. O kuleye vuramayız ya. Bana niye oynuyorsun ki kanka? Rahatsız mısın? Aşağıdan gelirim yüküm eriktir. Ee, yenilenmem tekrar devreye girsin diye hasar yiyorum bu arada gençlik.
Turtle resurrecting soon. Killing spree.
Giremem oraya ya. Şunu alsam. Yok lan girerim, niye giremeyeyim?
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Gireceğim oraya da. Şu an değil. Buff'ları mı var? Almışlar mıdır buff'larını? Kanka benimle kapışamazsın ki bu arada. <laughs> İkimiz de aldık. Aldık mı? Güzel. Hasarı devam ediyor bu ilkte ya. Can çalmaları yok değil mi? Kanka şunu şöyle yapalım mı? Şunu destek girelim. Bunu büyütelim. Takıma. Gerçi bizimki almış mı? Yapar mı acaba o ya? Benim de yapmama gerek var mı? Bay bay. Reis sakin ol. Reis bir sakin ol. Kendine gel ya. Kendine gel. Aslında ne çıksam lan diğer iteme? Red buff'ları yoktur. Vardır. Şey yoktur. Vardır. Almışlar. Sen Allah'a emanetsin kardeşim. Seni kimse kurtaramaz. Hop. Geldik. Geldik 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 geldik. Gelmemişiz. Vur şuna. Skill'lerin çabuk dönmesi çok önemli ya. Geliyorum. Güzel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Şunu gör kanka. Güzel, ikide iki. Gör bunu da. Kanka bunu tanklardım, keserdik ki, niye çıktın? Vallahi keserdik ya. Neyse. Sağlık olsun.
Beni atar. Atamadı. Alev atışını yedi. Bunu kes. Öldü. Başka? Oğlum Char çok iyi lan şu an.
Your team destroyed a turret.
Harbi diyorum çok iyi ya. Gençler alıp oynayın. Harbi diyorum alıp oynayın yani.
Our turret has been destroyed.
Hiç acımayın. <laughs> Kostüm de şu an çok güzel.
Your team destroyed a turret.
Deneme kartı bu arada, almadım kostümü. Bu arada gereksiz yere para harcamaya gönlüm razı değil yani. Gerek yok almaya.
Your team destroyed a turret.
Aşağıdan gelirim. Beni atar şimdi. Allah'ın manyağı ya.
Enemy has been slain.
Saldırın ula. Saldırın ula. Claude nerede? Allah. Tamam.
Our turret.
<laughs> Aslında <laughs> oğlum çok zevkli lan. Tam benlik yer o. Alacağım böyle haritada mal mal dolaşacaksın yani. <laughs>
Our turret has been destroyed. Enemy has been slain.
Bot kuleyi açsaydık o da iyi olurdu. Lolololololol, annem bağırıyor arkadan. <laughs> Reis diyor ki seni bekliyorum iki saattir diyor. Sen kimsin de beni beklemiyorsun diyor valide sultanım.
Lord resurrecting soon.
Baba reis. Ya susun da. Ula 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 ula. Fiske gelmedi. Hop. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Başka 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 başka. Hop. Manyak attı. Güzel. <laughs> İkinci maça geçelim. İkinci maçtayım. Hemen mid lane'den başladık. Mid lane'i iteceğiz. Onlar şu an buff alıyorlar. Ee, üç girdik bu arada. Böyle başladığınız zaman hem bu veleti almış oluyorsunuz, hem sizin buff'ınızı çalamamış oluyorlar. Hem de daha rahat üstünlük sağlayabiliyorsunuz. Şu an bu karşının buff'ları da duruyor bu arada. Aynen. Bunu da alırsak güzel olacak. Şöyle biraz önde duralım. Al bunu kanka. Vur la şuna. Heh. Çıkalım şimdi. Bunun fiskesi var ya. Bu her şekilde çıkar. No. Tamam biz çıkalım. Yeter. Bot lane'i itebiliriz ama. Gel gel. Şunu da alırız. Altın önemli. Evet tamam, güzel başladık. Solo lane'de oynuyorlarmış bu şampiyonu galiba ama ben bir el denedim, beceremedim. Solda oynamayı. Gaza geldim. Bir kere de geri düştünüz mü daha toparlama <laughs> şansınız maalesef olmuyor o A D'cilere karşı. Benlik değil ya solo lane'de oyun mantığı.
Sevmiyorum. Yani sevsem bile takımla oynamanız lazım ki solodayken bir şey yapabilirsiniz ya. Yoksa çok sıkıntı. Harcıyorlar. Sizi ve takım arkadaşlarınızı. O alsın orayı, ben bunu hazırlayayım bizimkine. Bunu al öyle gidelim kanka toplayına. Koşarız şimdi. Geliyoruz. Alev atışım yine var. Bak oyun yaparız oraya kanka. Şunu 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 şunu. Buna bunu. Bunu da al. Bilmiyorum, bence hasar destek daha mantıklı şu an bu şampiyon ama. Beni çekebilirsin. Oy dört oldu. Ben yavaştan kaçar aga. Orası bizi aşar. Orası bizi aşar. Çık. Aslında destekte bulunabilir miyim ona? Kurtarabilirdim belki ilk başta ama zor ya. Base atayım. Ee, ayakkabıyı bu arada unutmuşuz. Zırh yapmışız. Hiç bakmadık. Büyü direnci yapmam lazım. İki tane büyücüleri var karşıda. Xborg da zırh ayakkabısı yapmış. on iki de hatalı. Neyse. Ee, en azından şu kitap falan bitsin de şu an ayakkabıyı satıp o kadar para harcayamayacağım. Çıktık artık, ona yapacak bir şey yok. <laughs> Müptezel. Müptezel Uranüs. Vur ona kanka. Al burayı da. Mid, mid kulemiz gidebilir bu arada. Ben yavaştan yaylanayım. Ya A D C bu kadar öndeyken o A D C'ye daha orada böyle bekçiliğini yapmaya gerek yok. O kadar çok devam ediyorlar ki o A D C'yi koruyacağım diye tanklar. O kadar bence gereksiz yani.
Initiate your team destroyed a turret.
Ya. Aa elim çarptı. Vallahi elim çarptı.
Has been slain.
Yam yamus. Sal bizi. Kanka geleyim mi oraya? Geldim.
Killing spree.
Bunu da görün. Onu öldür diye bırakmıştım onu aslında. Dikkat kanka. Alt kule gitti bu arada.
Geliyorum.
Turret has been destroyed.
Geliyorum oraya. Gelemiyorum oraya. Şimdi bunu tamamlayalım. Bunu destek yapalım yine. Bu lazım oluyor. Şimdi red buff'larına bak. Red buff'ları gözüktü. on beş saniyesi var o buff'larının. Buff'larını alabiliriz bu arada. Abi geleceğim. Franco'dan korkuyorum. Aman diyeyim. Kes bunu. Şu bir ölse. Bir tur çıkmam lazım. Bak şu bunun buff'ı duruyor bu arada. Kanka buraya görün la.
Your team destroyed a turret.
Al bunu, bunu al, bunu al, bunu al, bunu al. Adamsınız. <laughs> Alev ateşi baba. Nesin sen?
Initiate retreat.
Geliyorum oraya da ama oraya, oraya biraz geç kalırız gibi. Güzel. Change düştü aşağıda. Bugün yine video şey, içinde biraz geç kaldım ya. O yüzden üç maç olmayacak bugün. iki maç kafi. Yani skin videosu olduğu için de ikisini de aynı maç atmak istedim. Güzel. Hiç acıması yok. Aa, sur verdiler. O zaman üçüncü maçı ekleyelim. Yapacak bir şey yok. Evet, üçüncü maç kulüp eklemek istedim. Alice geldi. Güzel pick. Burada seviyorum ve burada bayağı güçlü oluyor. Allah. Yemeyelim onu. Öldü. Hiç hasar yemeye niyetim yok. Yeterince yedim zaten de gerçi de. Yemeyelim kanka. Atlama, atladı ona ama öyle atlarsan böyle ölürsün. Şunlara vurun azıcık. Ölmeyeyim. Ya da ölebilirim, hiç sorun değil ya. Oo. İnfazı varmış. Çünkü hasar vuramazdı normal. Güzel, hepsini kestik. beş kill. bir bir dört. Hepsinde katkım var. Şöyle alalım. Ee, yet-, yetişir mi? iki yüz yetmişi beklememe gerek var mı? Geldi zaten. Hemen gidelim. Normalde şu beyaz kostümle giriyordum ama. Ah, dışarıda bugün buradan bile araba geçmiyorsa adam akıllı vardır abi bir sıkıntı. Hmm, coronavirüs. Hmm, İlhamlı Leslie mi? Anladım hocam.
Ih. Tamam. Gitsem. Bana gelme be. <laughs> Neyse. Şu biteydi. Hah, bitiyor. Tamam. Şimdi her şey daha güzelleşecek. Bu, bu modda var ya, şeye bayılıyorum ya. Bilmiyorum, bence izleme zevki olarak kulüp falan gayet zevkli. Sürekli sıralı bir şeyler anlatarak geçiyor videolarım. Aslında arada böyle şeyler, modları da atmak gerekiyor ya. Ne bileyim. Farklı şeyler hep aynı sıralı maçları atıp atıp duruyorum. Ya ben atmak istiyorum farklı içerikler ama izlenmiyor aga sıralı maçlar haricinde diğerleri çok fazla. Sen de öl. Şu an hiç hasar yesim yok. Oha lan. Ha, item çıkmamış ki hasar vursun. Kanki öldün ama. Hop. Dairot var. Ha, Dairot. Uf, yedi altı yüzü. Onu da yedi mi? Yemedi.
You have slain an enemy.
Aga be.
Has been slain. Mega kill.
Geç lan. Geçmedi. Geçemedi daha doğrusu. Geçmedi demeyelim de. Ee, evet, parlayan asa ver. Bu modda büyü can çalması ve normal fiziksel can çalma çok önemli. Daha doğrusu fiziksel can çalma demeyelim de şu item önemli. Bununla çalışan şampiyonlarda. Yoksa gidip A D C iki temasın pençesi falan çıkmayın yani bu modda. Gereksiz. Ama dur. Ha, gideceğiz aynen. Daha çok var ona. Büyük ihtimal bana yazmışsınızdır ama video izliyorsanız kusura bakmayın gençler. Chat'i kapatıyorum yani, açmıyorum biliyorsunuz. Özellikle videodayken. Ölmeyeyim ya. Sorun değil. Bu item de bitti. Şimdi birazcık tanklaşsam mı yoksa büyüden can çalıyorlar mı? Çalıyorlar tabii ki lan, esaret kolyesi. <laughs> İkinci item bile çıkabilirmişim aslında. Bu da benim gibi garibim, kafa atıyor her şeye. <laughs> Ölecekler bak. Ultisi varsa. Yokmuş. O zaman kötü oynadı. Hop öldü. Vay be, otuz yedi kill çıktı lan. Normalde bu kadar kill çıkmaz ha bu dakikalarda. otuz sekizmiş pardon. Bayrat. Hoş geldin. Hmm.
Hı. Vuramazsın ki. Hasar yemem yani senden çok fazla yiyeceğimi sanmıyorum. En azından doldururum yani. Şşt, sakin. Aslanım kesti mi lan? Allah. Gelmedi. Gelmeyeceksin değil mi? Gelmezsin. Sen akıllı bıdıksın. Akıllı bıdıksın oğlum. Oy oğlum Alice'e üzüldüm lan karşı Alice'e. Ama bence yanlış bu build.
Ally has been slain. Launch attack. Enemy has been slain. Double kill.
<laughs>
Destroy the
Hop. Helal kardeşim. Helal size. Nesiniz siz? Bitirelim mi şu maçı? Doğan'ı keser miyiz? Kral geliyor. Kral. Kral ulti açtı. Kral. Kral. Yalnız bizi bir keserlerse iki kulemizi alırlar ona göre. Kus geliyor. Bak şimdi. <laughs> Oğlum yemeyin şunu artık. Uf. Ulan şu item az önce olsaydı keserdim onların hepsini. Bu modda plays acayip yapılıyor var ya. Bir lapı lapı olacak ki üf. Hasara devam. Ama ne çıkalım? Kutsal kristal çıkalım. Bitti mi maç? Vur onu lan. Vur lan. Adamsın. O da. <gasps> Aga. Aga sana ne oluyor aga? <laughs> Bundan sonra bu çocuğa kimse dokunmayacak lan. Benim için önemli değil abi. Benim için önemli lan. Geliyorum. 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 Penta atayım mı? Atamaz mıyım? Atarım, merak etmeyin. Oo, Allah. Biraz yanlış bir giriş oldu galiba. Ee, biz de böyle delikanlıyız. Ah be. Ah. Geç gördüm Gus'u. E, skill atacağını düşünmedim. Aslında o skill'imi atsaydım sonuna kadar gider. Onlara bir şekilde orada oyun yapardım. Ultim ultim dönerdi. Bir şeyler olurdu ama maalesef. Bitirecektik orada. Niye bitirmedik ki? Boş yere uzattık. Hoho. İtem. Bir tane bunu çıksak iyi olacak. De maç bitmedi gençler. Aman diyeyim. Aman diyeyim. O da öldü. Reis ikide iki attı.
on beş level oldum mu? Şunu satsak alıyoruz zaten. Nice. Geliyorum oraya. Kim ölmek isteyen kim? Bana göster.
Shut down.
Bak bak. Bir de geliyor utanmadan. Kanka ne olur bir tane daha vurayım.
Slain.
<laughs> Oğlum bu Granger ne yapıyor lan? <laughs> Sağa sola skill atıyor. Şuna bak, sıralı maçtan daha uzun sürdü video ya. Bak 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 kral. Kral. Ama öldüm be kral. Aa ölmedi. Şu an öldü. Gus tutar mı maçı? Ee, tutamaz. Oy farmlara bak. Alice olsa belki tutardı ama. G G. Evet, bugünkü videoda böyle olsun. Videoya beğeni atmayı unutmayın. Uranüs gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Ee, kullandığım build'i şeyden çaldım. Global ikiden çaldım galiba. Birinkini sevmedim. İkininki daha güzeldi. Bakıp oradan kopyalayabilirsiniz. Destek amblemine girdim ve hepsine o üçlü satırlardaki en sağ olanlarına verdim. O da aklınızda bulunsun. Videoyu beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hemen videoyu size yetiştireyim. Bakayım saat şu an beş yirmi sekiz. Ee, yedi buçuğa gelir herhalde. Görüşürüz.